Cumhuriyet'in 10. yılında neşredilmiş, arşivimizde bulunan bir kitap üzerinden sizlere nakil yapmak istiyorum. Kitabımızın ismi 10. Yıl. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne nasıldı, nasıl oldu? Bu kitap 1933'te devlet matbaasında basılmış bir kitap. Dönemin şartlarında çok ciddi bir propaganda aleti olarak kullanılmış ve müthiş hazırlanmış. Yani bu işlerle az çok haşır neşir olan bir insan buradan alacağı çok ciddi mevzular var. Kitap o dönem Maarif Vekaleti tarafından bastırılmış. Maarif Vekaleti bugünkü Milli Eğitim demek. Kitabın birinci sayfasını açar açmaz ilk propaganda başlıyor arkadaşlar. Nasıl mı? İşte nasıldı ile başlıyor. Nasıldı kısmı Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatıyor. Nasıl oldu kısmı Türkiye Cumhuriyeti'ni anlatıyor. Nasıldı'nın arkasında örümcek ağı var. Nasıl olduğunun arkasında ışık var. Ne demek? Osmanlı'nın kafası örümcek kafalı gerici zihniyet ama Cumhuriyet'in kafası ışıklı, aydınlık zihniyet. Giriş buradan başladı. Arkasından biz 1922'de Yunan'ı denize dökmüş idik. Oradan giriş yapılması gerekirken Abdülhamit Han ve Vahdettin Han'dan giriş yapılmış. Ve altında yazan ibareler felaket. Uyanık gençliği boğan, zindanlarda çürüten Yıldız Baykuşu Abdülhamit, tahtını kurtarmak için memleketini satan Sevr Simsarı Vahdettin. Böyle mi olmalıydı? Biz 600 küsür sene dünyayı titretirken, velev ki son dönemimizde bir buhranın içerisine girdik, bir çıkmazın içerisine girdik. Devletimiz yıkılmadı. Bir rejim değişti. Bu rejim değişikliğinde biz geçmişe mi sövmemiz gerekiyordu? Yani böyle bir kitapta, böyle bir propaganda kitabında Abdülhamit Han'la Vahdettin Han'dan giriş yapıp ikisine söverek mi devamını tamamlamak gerekiyordu? Çok ciddi bir sıkıntı. Kitabın muhtevası tamamıyla bu şekil bir propagandayla hazırlanmış, neşredilmiş, fotoğraflar, inanılmaz yazılar ama bir kısım belki bizi en ciddi manada tesirlendirecek ve kafamızda soru işareti bırakacak bir kısım diyorum. Nedir? Nasıldı örümcekli kafa, Osmanlı kafası? Nasıl oldu ışıklı kafa, Cumhuriyet kafası? Tabii örümcekli kafayı bir şeye yormak lazım. O da nedir? Örümcekli kafanın başında Şeyhülislam vardır. Şeyhülislam kimdir? Ümmet leşi.
Ümmet leşi arkadaşlar. Şu ibareye dikkat edin. Ve örümcekli kafanın kısa naklinde örümcekli kafa Osmanlı vatandaşının kafasıdır. Bu kafanın içinde iki kocaman örümcek otururdu. İslam taassubu ve garp hayranlığı. Yani İslamiyet'e kendini feda etmek, ilahi kelimetullah yolunda, Allah yolunda İslam'ın sancaktarı olmak İslam taassubu imiş. Biz bu taassubu inkılaplarla, bize verilen ideolojilerle söktük, çöpe attık. Geldiğimiz noktada neredeyiz? Hani bu taassupları yıktık ya, Garp hayranıydık. Orayı da attık, Batı hayranı olduk. Batı'nın nerede olduğu, bizim nerede olduğumuz belli. Batı vakti zamanında beyinlerle uğraşırken, müthiş yerlere gelmişken biz kıllarla uğraşıyorduk. Sakal kılı, saç kılı, başörtüsü zulmü, sakalınla falan daireye girme, filan yere girme üslubunda idik. Onlar beyinlerle şu anda uzayda gezerken Allah razı olsun son 20 senelik iktidarın çok ciddi yerlere getirdiği bir teknoloji var. Onun harici ne yazık ki Cumhuriyet'in 70 küsür senesini saydığında geldiğimiz nokta hepinizin malumu. Kitabın sonu ayrı bir felaket. Bütün mazlum milletlerin Kabe'si Ankara. Bütün mazlum milletlerin Kabe'si. Osmanlı döneminde Ankara bataklık bir şehir iken, çok aşırı derecede ehemmiyet verilmemiş bir yer iken, geldiğimiz noktada Cumhuriyet sadece İstanbul payitahtı yok etmek adına baş şehri Ankara'ya götürmüşler. Götürülen yer de bütün mazlum milletlerin Kabe'si olmuş. Mazlum milletlerin dediğimizde şunu sormak gerekmez mi? Sen Türkiye Cumhuriyeti olarak 10. senende, Cumhuriyet'in 10. senesinde hangi mazlum milletin derdine çare oldun? Meşhur bir söz var. Bir aslanın postundan 40 tilkiye kürk yaptılar. Bu 40 tilkiye kürk yapılan yerlerdeki garibanlardan hangisine sahip çıktın da bu ifadeyle Ankara'yı Kabe yaptın? Ayrı bir felaket daha var arkadaşlar. Felaketler zinciri ne yazık ki o dönemde öyle bir halde ki anlatmak imkansız. İdrak etmek imkansız. Bir tanesi de Ankara isminin ne olması gerektiğiyle alakalı. Atatürkiye. Atatürkiye. Ankara'nın ismi Atatürkiye olmalı. Bunun gibi enteresan komediler. Geldiğimiz nokta Cumhuriyet'in 97. yılını kutluyoruz. Biz rejimle Olan savaştan ziyade veya rejimin ortaya koyduklarından ziyade insanların beyinleriyle bir şeyleri ortaya koymalarını istiyoruz. Yani ideolojiler, şunlar, bunlar, artık bunların hepsi aşılmalı. Bizim tek gayemizin bir millet olarak ayrılmadan, bölünmeden, savaşmadan, dövüşmeden bize karşı cephe oluşturmuş A'dan Z'ye her kim olursa olsun onlara kenetlenerek cevap vermemiz gerektiğine inanıyorum. Bu vesileyle hepinizi hürmet ve muhabbetle kucaklıyorum.